Bugün sizlere Ayasofya'yı anlatacağım.
Hoş geldiniz. Bu videonun konusu Ayasofya. Öncelikle Ayasofya'nın isminden bahsetmek istiyorum. Ayasofya'daki Aya kutsal, Sofya ise bilgelik demektir. Bu anlamda Ayasofya kutsal bilgelik anlamına gelmektedir. Yakın bir tarihe kadar müze olan Ayasofya günümüzde camiye çevrilerek ibadete açık hale gelmiştir. İstanbul'da bulunan bu eşsiz mimarinin yapısı 6. yüzyıla dayanmaktadır. Ayasofya bir kilise olarak inşa edilmiştir. Fakat toplumların değişmesiyle birlikte Ayasofya'nın işlevi de değişmiştir. Birinci Ayasofya'nın inşası 4. yüzyılda gerçekleşmiştir. Biliyorsunuz ki İstanbul'un eski ismi Konstantinopolis'ti. Bu isim Roma İmparatoru Konstantin tarafından verilmişti. Konstantin Hristiyanlığı kabul ettikten sonra bir kilise inşa etmek istiyor ve Ayasofya bu istek üzerine inşa ediliyor. Günümüze kadar ulaşmış olan Ayasofya, Konstantin'in isteği üzerine inşa edilen Ayasofya değil. Fakat birçok insan bu bilgiyi bu şekilde bilmekte. O dönem inşa edilen ve daha sonra ikincisi inşa edilen Ayasofya, şehirde yaşanan yangınlar ve ayaklanmalar neticesinde günümüze kadar ulaşamamıştır. İstanbul'da bulunan ve şu an içinde bulunduğum Ayasofya aynı yere yapılan üçüncü yapıdır. Cami ve kilise gibi yapılar toplumların ve kitlelerin bir araya gelmesini sağlarken aynı zamanda hükümdarların otoriter nüfuzlarını da temsil etmekteydi. Bu bağlamda 1. Justinianus nüfusunu ve gücünü göstermek için Süleyman Tapınağı'ndan daha büyük ve daha görkemli bir yapı inşa etmek istiyor ve Ayasofya inşa ediliyor. 532 ve 537 yıllarında inşa edilen Ayasofya, dünyadaki en büyük katedral ve Ortodoks kilisesidir.
Ayasofya'nın kiliseden camiye çevrilmesi beraberinde bir takım değişiklikler getirmiştir. Bu değişikliklerden biri Ayasofya'nın içerisindeki mozaiklerin üzerlerinin alçıyla kapatılmasıdır. Mozaiklerin üzerlerinin kapatılmasının elbette ki sebepleri vardır. Bu sebepler İslam ve Hristiyan dininin farklılıklarından kaynaklanmaktadır. Hristiyanlık inancında Hazreti İsa Tanrı olarak kabul edilirken İslam inancında Hazreti İsa bir peygamber olarak kabul ediliyordu. Bir diğer neden ise İslam dininde ibadet alanlarında insan figüratının yer almamasıydı. Bu iki sebep nedeniyle mozaiklerin üzerleri alçıyla kapatılmıştı. Camilerde figüratif süslemelerin yapılması yasaktır fakat Ayasofya içerisinde bunun istisnaları görülmektedir. Özellikle hatların bulunması bu istisnalara örnek verilebilir. Ayasofya'nın içerisinde 8 tane hat bulunmaktadır. Bu hatlar üzerinde Allah, Hazreti Muhammed, 4 halife, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ömer ve Peygamber Efendimizin torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in isimleri yer almaktadır. Ayasofya'daki en büyük değişiklik elbette ki Ayasofya'ya eklenen minarelerdir. Bu minarelerden bahsetmek gerekirse Güneydoğu'da bulunan Tuğla Minare Fatih Sultan Mehmet döneminde eklenmiştir. Tuğla Minare'nin arkasında kalan minare 2. Selim döneminde eklenmiştir. Kalan iki minare ise Sultan 3. Murat döneminde Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Aşağı yukarı 1500 yıldır ayakta kalan Ayasofya hala dünyada birçok insanın ziyaret ettiği çok önemli bir mekan olmaya devam etmektedir.